Hocadan borç isteyecek. Normalde ya pop, şalap şalap böyle hareketler yapan adam imam, imamın hocanın yanında nasıl namaz kılıyor? Adam huşuda zirve. Tadil Erkan'ın kitabını yazıyor, ayakta yazıyor. Sevsinler, desinler, beğensinler, görsünler. Aman Allah'ım. Ha yine arada değineyim. Arkadaşım şu namazı neden hızlı kılıyorsunuz? Özellikle bizim kardeşlerden var. Allah beni affetsin, bugün denedim yani onu. Ben başladım. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad dedim. Mübarek secdeye yattı. Yani o kadar kısa sürede secdeye inmesinin fazla bir manası olamaz. Ya ruhunu teslim edecek, inecek aşağı o kadar kısa sürede. Anladın mı? Yani havadayken bir kalp krizi geçecek, küt diye düşecek. Onun haricinde Subhaneke'yi hangi ara okudun? Fatiha'yı hangi ara okudun? Peşine ne okudun onu da bilmiyorum. Rükuda ne yaptın? Rükudan kalkınca ne dedin? Ben bu kardeşlerimden rica ediyorum bir gün bana ne olur anlatsınlar. Gerçekten merak ediyorum.